Evet, merhaba. Son olaylardan sonra kafa dağıtmak için bir etkinlik düzenlemek istedim. Etkinlikte Zombies Online'a gelmesini istediğiniz eşyaları pixel art ile tasarlayıp bana atacaksınız. En çok sevilen tasarımı Zombies'te ileteceğiz. Şimdi tasarımları inceleyelim. İlk tasarımımız. Şair burada ne anlatmak istemiş? Çok güzel bir eser. Galiba yeni bir pet gelmesini istemiş. Ama peti bir düzgün çizersin değil mi kardeşim? Neyse bu kişinin adını vermeyeceğim. Linçlemeyin sonra. Neyse bu kişinin adını vermeyeceğim. Linçlemeyin sonra. Neyse bu kişinin adını vermeyeceğim. Neyse bu kişinin adını vermeyeceğim.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ama güzel olmuş.
He?
Evet, ikinci tasarım.
Gerizekalı.
Arkadaş demiş ki yeni bir pet gelmesini istemiş. Ondan önceki gibi. Ama böyle pet olmaz be. Ama biraz tatlı duruyor ama biraz uğraşır insan değil mi? Böyle güzel eserler istiyoruz.
He?
Evet, üçüncü arkadaş bir asa gelmesini istemiş.
Kızım sen neden fok balığı gibi konuşuyorsun ya?
Asa nasıl gelebilir? Büyü falan basarsın. Ne olabilirken fazla. Zombies Online'ın doğasına duymuyor bence. <laughs> Bunu geçeceğim direkt, bunu geçeceğim.
Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa gelirim, seni orada bulurum bak. Çok çok sinirliyim. Atlarım uçağa gelir, seni orada bulurum.
Baruthane pilavcısı. Evet, yavaştan güzel tasarımlara gelmeye başladık. Burada şey yapmayı planlamış. Mesela oyunda bir şapka var değil mi? Süs şapkaları gibi. Süs şapkaları oyunda var. Bal kabağı var. Noel şapkası var. Şapkalar dolu. Bu şapkaların daha da güzelini eklemek istemiş bir arkadaş. Arkadaş bahsetmiş ki şimdi kafamıza şu kırmızı kaskı takıyoruz. Kaskın üzerinde RGB bir pervane var. O dönüyor. Tabii ki boyutlu olarak. Bence güzel olabilir. Uğraşmış adam. Öncekileri hatırlıyor musunuz? Ama biraz simetri bozukluğu var gibi sanki ya. Biri uzun biri kısa. Neyse yine de eline sağlık. Evet. Oyunda bildiğiniz gibi bir dolap var. Eğer bu dolabın 3 tanesi ayrı ayrı bölümde bir anda yapsaydık nasıl olurdu? Böyle olurdu. Güzel olmuş mu? Ama çok düz ya. İnsan biraz uğraşır. Yine de eline sağlık bu arada.
Güzel. Ama bir simetri bozukluğu var. Bak bununki burada, bu uç burada. Bağlama uçları. Neyse, öbür tasarımımıza geçelim. Evet, bir kız arkadaşımız da oyuna ruj gelmesini istemiş. Ruj. Abi ruj gelince ne olacak? Serhat abi falan ruj mu sürecek oyunda? <laughs>
Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa gelirim, seni orada bulurum bak. Çok çok sinirliyim.
Oo. Bu bıçak güzel olmuş. Güzel bir bıçak. Detaylarını falan yapmış. Neyse, öbür tasarımımıza geçelim. Bu arkadaşımız da oyuna böyle bir canlı gelmesini istemiş. Saldırgan mı olur? Bence saldırgan olmaz bu canlı ya. Gelirse. Ama çok güzel duruyor. Buna da uğraşmışlar diyebiliriz. Baksana, geçişleri falan yapmış. İşte güzellerden biri bu işte. Baksana ağzı falan var. Neyse, bir tasarımımız daha var. Evet, son olarak da böyle bir şey var. Ama kardeşim yapmışsın da bu oyunda var be. Oyunda var. Sopanın dikenlisi yok muydu oyunda? Vardı. Bu da dikenli yapmış ama elmaslı yapmış. Oyuna yeni bir mücevher getirirlerse bunu yapabilirler. Ama şu anlık gerek yok galiba. Yine de uğraşmışsın. Eline sağlık. Evet, tasarımların birincisi RGB pervaneli kask. Hemen bu kaskın fotoğraflarını Zombix'te ilettik. İnşallah oyuna eklenir. Siz de böyle etkinliklere katılmak istiyorsanız Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bay bay.
Adrian.
Bebek çakal ben hola. Viski harcamadan içemedim kola. Burcun nedir dedi kova. Deyince.